Separate sạch bằng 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 sạ da kör saatinde birimizi gözetiyor da Cuma gecesi oylama maratonunda karşınızdayız sevgili izleyiciler. Sizler ekran başına ve sizler de stüdyomuza hoş geldiniz. <laughs> birimizi gözetiyor yarışmacıları dediler ki Öykü Hanım git bir sor. Eğer bir manileri yoksa bu akşam size geleceklermiş. Ha bir de dediler ki yarın haftanın finaline lazım olacakmış. Eğer sizde fazla varsa bir fincanda oy istediler e, fincanın hatrına parmaklarınız çalışacak bu gece sevgili izleyiciler. Bir zahmet 35-44 dolarınızı göndereceksiniz. Parmaklarınızı çalıştıracaksınız. Bir müddet çok çalışacağız. Çünkü e, yarın gece yaşanacak her şeyi bu geceden sizler belirleyeceksiniz. Yani şu andan itibaren ne ekerseniz yarın gece onu biçeceksiniz. Herkes hazır mı? Oynama heyecanı yaşamaya. Kim güzel. Cuma gecesi dedik çok çalışacaksınız dedik. Parmaklarınız çalışacak. Hem de nasıl biliyor musunuz? Tombik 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 hop tombik hop tombik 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 hop tombik hop tombik 35 44'de böyle durmadan bir bakacaksınız bir izleyeceksiniz oylarınızı göndereceksiniz İzleyeceksiniz oylarınızı göndereceksiniz sadece ve sadece oylarınızla konuşacaksınız yarın gece son söz her zaman olduğu gibi yine sizin sevgili izleyiciler gelin hep birlikte bir biz evine bağlanalım onları da şimdi söyleyeceğim sözleri var neler isteyecekler acaba sizlerden sahne birimizi gözetiyorum. Feci halde, fena halde oy bekleyen yarışmacıları. Nasılsınız bu akşam? <laughs> Teşekkür ederiz. E biz de iyiyiz. Teşekkür ederiz sorduğunuz için. <gülüyor> <gülüyor> Çok şüksiniz. Çok teşekkürler sizler de öylesiniz. Nasıl keyfiniz bu akşam? Süper. Yarına dair. Eleme heyecanının ilk adımındayız. Bu akşam ben sizler için uğraşacağım, dil dökeceğim ve sizler adını, adına, adına e, o isteyeceğim bir bizi gözetliyor izleyicilerinden. Ama söz almak isteyen, bana oy versinler şu sebeple diyen var mı aranızda? Cesaretli, şöyle kendini atı verecek, coşkuyla ben o istiyorum diyecek var mı aranızda? O benim. bir Mustafa dinliyorum seni. İşte o benim. Az önce söylediniz cesaretli. Seyircilerin karşında, seni destekleyenler karşında. İşte bak, İşte orada Sevan ablam da orada. Ne diyeceksin? Bana göndersinler oylarını. Niye? Benim. <laughs> kadar. Başka başka. Ben Kim o? Gayet. İsim söyle. Gayet. Gayet. Söyle Gayet. Bu evde daha fazla kahvaltı istiyorlarsa bana oy yollasınlar. Ha. <gülüyor> <gülüyor> başka? Yemek yaparım. Özlem? ben istiyorum artık. E yani Mustafa istiyor senin istememen. Ben ne istiyorum. Ben <laughs> <seni> de <laughs> <istememek gülüyor> <abi>, Çok istiyorum. <laughs> anca beraber, kanca beraber. İstemeyelim nasıl istiyorsun Özlem? <laughs> <laughs> Mustafa ile kalmamı istiyorsanız <laughs> lütfen bana oylarınızı gönderin. Yollarlarsa sevinirim. <laughs> İyi olur yani biz bizi sevenler ayrılmasın. Peki başka bakın son yani son. Konuşan, Konuşan söyleyen. 12 Aynur. 12 Aynur neden? Ee, desteklerini esirgemesinler bizden. Bekliyoruz oylarını. <laughs> Teşekkür ederim. Peki. Ee, Mustafa? Efendim? Kulaklarımız, gözlerimiz kadar keskin. Evet. Gözlerimizle Gözlerimiz de görebiliyor kulaklarımızı da yürüyorum. duyabiliyoruz. Özlem bir o istedi ki sen de yerim seni dedim. Doyduk. yerim seni dedin. Bu gece... <laughs> Evet bu gece itiraflarınız var bu söyleyecek çok şey var <gülüyor> biliyorum. <gülüyor> bir anlatacak bir anlatacak şöyle efelere yakışır bir şekilde ben sevdiğimi böyle severim diyecek. Çıkınca hatırlatın size bir efe Armandalı oynayın. Ne yapacak? Şimdi Armandalı. hadi şimdi oyna. Ah, ama Şimdi hadi. Mi Oyna. hadi oyna. Ben de buradan oynayacağım hadi. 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 Şöyle efelere yarıştır heybetli olsun ama. Rayra rayra yapayım ben. Tamam. Rai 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 рай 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 Mustafa sana yakıştı yavrum diyorlar buradan. <laughs> Şşş, ya. Biken? O istiyor musun? Tabii ki istiyorum. O zaman 05'e e, yollarsanız oy gönderirsiniz çok sevinirim. Ebru, efendim. Sessiz olan herkesin sesini duymak istiyorum. Sesin çıkmıyor. İstemiyor musun? Yok ben bugün biraz üzgünüm de. O Neden? Yüzden. Ama 02 Ebru'ya lütfen oy yollayın evet istiyorum yani kesinlikle Peki. istiyorum. Peki. Sıfır iki oyları istiyor. Sesini duymadım. Cankan. Evet. Alkan. Var mı söylemek istediğiniz? sevenler sevdiklerini daha da fazla hissettirsinler bize. Sevgiyi görmek, yaşamak, oylarla bunu hissetmek istiyoruz diyorsunuz. Verin. Yani yollasın var. Yine de canları sağ olsun. Halimiz <laughs> ortada işte. <laughs> Çok bedbahtın. <laughs> <laughs> Peki sevgili yarışmacılar az sonra biz e, şarkılarla, türkülerle, aynı sözü tekrar tekrar sakız gibi çiğnememek için ezgilerle şenlendirerek izleyicilerimize 35-44'de bir zahmet parmaklarını çalıştırarak oylarını göndermeliyiz. Rikralarda e, bulunacağız. Umarım katkınız olur size. Bu arada ee, biliyorsunuz ki bu gece kararları vereceksiniz. Evden kim gitsin sorusunun cevabını karar odasına girip zarflarınıza yerleştireceksiniz. Ve o zarfları kapatıp yarın gece açılmak üzere muhafaza edeceksiniz. Bunun dışında geçen hafta yarışmada parası olan yarışmacılarımıza bir teklifimiz vardı. 5000 YTL karşılığında koruma hakkı satın alabilirsiniz demiştik. Bunu kullanma ihtimallerini, şekillerinde size açıklamıştık. Dilerseniz kendiniz için, dilerseniz bir başka yarışmacı arkadaşınız için ya da kullanmamayı da tercih ederek ihtimalleri değerlendirebilirsiniz demiştik. Aynı teklifimiz bu gece de geçerli. Dolayısıyla haftanın birincisi ünvanını kazanmış ve dolayısıyla cebinde parası olan yarışmacılarımız karar odasında bir karar daha verecekler ve bu kararı da zarflarına yerleştirip yine yarın gece açılmak üzere zarflarına yerleştirecekler. Anlaştık mı? güzel. Bu gece çok eğleneceğiz. Bir, bir o kadar da heyecanlanacağız. Tabii ki konuşacak çok konumuz var. Az sonra sizlerleyiz. <laughs> Kemal'ın akoru tamam mı? İyi bakın. Sevgili dinleyenlerimize rezil olmayalım. Zira çok ciddi bir şekilde şarkı söylediğimi zannetmekteler. Halbuki eğlenesiniz diye yapıyoruz. E buyurun. Oylar...